Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz Kimya Okulu'na. Evet, şimdi sıradaki videomuzda atomların elektron dağılımı ve kavramlarla ilgili özel soru çözümünü yapacağız. Evet, atomların elektron dağılımı ile ilgili ilk sorumuz. Demir atomunun elektron diziliminde S, P ve D orbitallerindeki elektron sayılarının karşılaştırılması nasıldır? Şimdi bu karşılaştırmayı yapabilmek için öncelikle arkadaşlar biz demir atomunun elektron dizilimini yapmamız gerekiyor. Demir 26 tane protona sahip. Nötr atom olduğuna göre 26 tane de elektron var. Buna göre elektron dizilimini yapalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Ne yaptı? 10, 12, 18, 20. Sırada ne var? 3d6 orbitaliyle sıralanacak. Bunun sıralamasını karıştıran için say say, para say, para say, dede, para say şeklindeydi arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi elektron dizilimini yaptığımıza göre geldik S, P ve D orbitalindeki elektron sayılarına. Öncelikle S orbitalindeki elektron sayısına bakalım. S orbitali. Bakalım her S orbitali 2 tane burada. 2, 4, 6, 2 tane de burada 8 elektron vardır arkadaşlar. P orbitalinde 6 tane elektron burada, 6 burada. Toplam ne yaptı? 12 elektron yaptı. Bir de bize neyi sormuş? D orbitalindeki elektron sayısını. O da sadece nerede var? 3D6'da kaç tane elektron vardır arkadaşlar? 6 elektron. O zaman P orbitalindeki elektron sayısı S orbitalinden daha büyüktür. S orbitalindeki elektron sayısı da D orbitalindeki elektron sayısından daha büyüktür şeklinde sorumuzu çözebiliriz. O zaman sıralama P, S ve D orbitali şeklinde olmuş oldu. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Modern atom teorisine göre ikinci temel enerji düzeyi, yani ne demek arkadaşlar? Baş kuantum sayısı 2 olacak. 6 tane elektronu bulunan atom için. Şimdi ben elektron dizilimine 1s ile başlamak zorundayım. 1s, 2s ve 2p. Şimdi hocam niye D orbitalinden bahsetmedin? Çünkü D orbitali arkadaşlar 3. enerji düzeyinden itibaren bulunmaya başlar. Soru bana ikinci temel enerji düzeyi şeklinde kısıtlama getirmiş. Bu durumda ben 2s ve 2p'yi kullanabilirim. Ve buradaki elektron sayısı da 6 taneymiş.
Atoma X diyelim arkadaşlar. X atomu o zaman 1s tam doldur. 1s2, 2s2 ve 2p4 şeklinde yerleştirmem lazım. Öncelikle 2s orbitalini doldurdum. Toplam 6 elektron dediği için 4 elektron da 2p orbitaline kaldı. Bu durumda soruyu cevaplandırmaya başlayabiliriz artık. S orbitalinde toplam 4 tane elektron vardır. S orbitallerine bakalım. 2 elektron burada, 2 elektron burada topladık. 4 elektron vardır. O zaman birinci öncülümüz ne olmuş oldu? Doğru oldu. Küresel simetri özelliği gösterir. Şimdi küresel simetri özelliği neydi arkadaşlar? Hemen şurada dipnot şeklinde yazalım. Dipnot. Ne olması lazımdı küresel simetri için? S1, S2, P3, P6, D5, D10 ya da F7 ya da F14'te son orbitallerin bitmesi lazımdı. Bu sorumuzda öyle bir durum söz konusu mu? Hayır. P4 de bitmiş. O zaman bu kurala uymuyor. O zaman küresel simetri özelliği göstermez arkadaşlar. Metaldir demiş. Grup ve periyodunu X elementinin belirleyebilir miyim? Evet. En büyük baş kuantum sayısı bana periyot numarasını verir. İkinci periyot elementidir. Grup numarasını bulurken değerlik elektron sayısını buluyordum. P ile bittiğinde en yakın S'teki ile topluyordum. 4 artı 2'den 6 elektrondur. Bu 6A grubunda bulunduğunu gösterir. Neden A grubu ifadesini kullandım? Çünkü elektron dağılımı P orbital ile sonlandığı için. Bu durumda ikinci periyot 6A grubu. 6A grubundaki elementler. Arkadaşlar periyodik cetveli hatırlamamız gerekiyor bu durumda. Hangileri doğrudur demiş. Periyodik cetvel metallerle başlarlar. Ametaller, yarı metaller ve soy gazlarla sonlar. Bu durumda 6A grubunda bulunan ve ikinci periyotta bulunan elementlerin metal olma ihtimali yoktur arkadaşlar. Ametal olma ihtimali daha yüksektir. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız yalnız bir doğru olacak şeklinde ifade etmemiz gerekir. Çünkü 6A grubu ametallerden oluşur diyebiliriz. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda verilen X, Y, Z element atomların temel haldeki elektron dizilimlerinin son terimleri verilmiştir. Şimdi arkadaşlar burada son terimler verilmiş ya. Biz öncelikle bunların X elementinin başındaki elektronları da yerleştirelim orbitallere. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 ve 3d2 ile mi bitmiş? Say say para say, para say dede para say şeklinde. Bu neye ait arkadaşlar? Bu X'imize ait. Peki Y'yi de aynı bu şekilde açalım.
1s2, 2s2, 2p6, 3s2 ve neyle bitmiş? 3p2 ile bitmiş arkadaşlar. Z için de aynı açılımı yazalım. 1s2, 2s2, 2p6 ve 3s2 ile bitmiş. Yani X, Y ve Z'nin eksik olan elektron konfigürasyon düzenini tamamladık. Dizilimini hallettik. Şimdi buna göre X, Y, Z element atomları için X'in atom numarası 22'dir. Atom numarasını bulurken arkadaşlar nötr element olduğu için elektron sayısı ile proton sayısı yani atom numarasının toplamı aynıdır. O zaman elektron sayılarının toplamımız yeterli. 2, 4, 10, 12, 18, 20 ve 22. O zaman X'imizin atom numarası 22'dir. Bu durumda doğru. X ve Y'nin yarı dolu orbital sayıları eşittir. Yarı dolu orbitaller için arkadaşlar orbitallerin yarı ya da tam dolu demekten neyi kastediyor hocam diye soracak olursanız. Bir orbitalde bir tane elektron varsa arkadaşlar yarı doludur. Eğer iki tane elektron varsa tam dolu orbital olduğunu gösterir. Bu ise yarı dolu orbitali sembolize eder. O zaman yarı dolu orbital sayıları eşittir diyelim. Bakalım yarı dolu orbitaller en sonda olacak arkadaşlar. 3, 4 ve 5. İki tane yarı dolu orbitali var. Evet. P için söyleyecek olursak yine 3 tane orbital şeması çizdim. 2 tane elektron yerleştireceğim. O zaman bunda 2 tane yarı dolu vardır. X için de 2 tane yarı dolu orbitalden bahsettik. O zaman yarı dolu orbital sayıları ne olmuş oldu arkadaşlar? Eşit olmuş oldu. Z küresel simetri özelliği gösterir. Evet, baktık. 3s2 ile bitmiş. Tam dolu mu? Evet. S2 ya da S1 ile bitiyorsa küresel simetri özelliği gösterir dedik. O zaman cevabımız 1, 2 ve 3. Hepsi doğrudur arkadaşlar. Evet, şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz. Evet. Dördüncü sorumuza geçtik arkadaşlar. Nötron sayısı 7 olan iyonun elektronik konfigürasyonu verilmiş bize. Şimdi X eksi 3 yüklü iyonun elektron dizilimi verilmiş arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Nötr X atomunu. Peki ben şunu hatırlamam gerekiyor. İyon yükü dediğim kavram arkadaşlar proton eksi elektron sayısıydı, hatırlayalım. İyon yükü proton eksi elektron sayısıydı. Bu durumda benim iyon yüküm kaç? Eksi 3. Peki yerleştirdiğim elektron sayım kaç arkadaşlar? 10 elektron. Ben proton sayısını bulmak için onu diğer tarafa attığımda proton sayım 7 mi oldu? O zaman bu elementin proton sayısı 7'dir. Peki soru bize neyi vermiş? Aynı zamanda nötron sayısını. Peki şunu da hatırlamam gerekiyor arkadaşlar. Y ile sembolize edecek olursak bir atomu. Bunun iyon yükü Buraya. Elektron sayısı buraya. Atom numarası aynı zamanda proton sayısı, aynı zamanda çekirdek yükü kavramları buraya yerleştiriyordu. Ve kütle numaramız yani nükleon sayımız da buraya, nötron sayısı da arkadaşlar ortaya olacak şekilde yerleştiriyorduk. Bu durumda bana izotopunu sormuş. İzotoptan kastettiği ne peki? Proton sayıları aynı olacak. İzotop demek, o kavramdan da bahsedelim. Proton sayısı aynı demek arkadaşlar. O zaman X'in proton sayısı aynı. Peki nötron sayısına 7 mi vermiş arkadaşlar? Kütle numarasını bulurken proton ve nötronun toplamı değil mi? O zaman 14'e 7 mi olacak benim sorumun doğru cevabı? Bu durumda cevabımız A şıkkı oldu arkadaşlar. Geldik 5. soruya. X'in atom numarası 20, Y'nin atom numarası 21. Element atomlarıyla ilgili olarak niceliklerden hangileri farklıdır? O zaman bunların tek tek bir elektron dizilimlerini gerçekleştirelim arkadaşlar. 20, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 ve 4s2. 20'ye kadar bu şekilde arkadaşlar. Aklınızda bulundurmanız soruları yaparken daha size hız kazandırır. Yaptık. Geldik 21 yani Y'ye. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3D ne olacak arkadaşlar? Say say para say, para say, dede para say, 3D 1 ile bitecek. Peki dizilişindeki son orbitallerin cinsi. Son orbital cinsleri arkadaşlar birbirinden farklı oldu mu? Evet, biri 4s ile bitti, biri 3D ile bitti. O zaman farklıdır. Grup numaraları, periyot ve gruplarını bulalım arkadaşlar. X elementim en büyük baş kuantum sayısı 4 olduğuna göre 4. periyotta bulunur. 4. periyot. Peki S ile bittiği için 2, değerlik elektron sayısı 2'dir ve 2A grubundadır. Y'ye gelecek olursak en büyük baş kuantum sayısı 4, 4. periyottur arkadaşlar. D ile bittiği için en yakın S'teki elektron sayısı da toplanır. 3, bu durumda 3B grubunda yer alır. Çünkü D orbitale bittiği için B grubudur. Bu durumda grup numaraları aynı oldu mu arkadaşlar? Hayır. Onlar da farklı o zaman. Doğru. En büyük baş kuantum sayıları. En büyük baş kuantum sayıları yani periyotları aynı mı arkadaşlar? O zaman bu farklı değildir. Farklı olanlar ne oldu? 1 ve 2. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı olmuş oldu. Geldik 6. soruya. Temel haldeki elektronun konfigürasyonu şekilde olan X element atomu için hangileri doğrudur?
Bize X atomunun elektron dizilimi verilmiş arkadaşlar. Peki bunun birinci öncülündeki ikinci periyot elementidir. Neye bakacağım? En büyük baş kuantum sayısı bana periyot numarasını verir. Hemen not alalım. En büyük neye bakacağım? N sayısına, yani baş kuantum sayısı bana neyi verecek arkadaşlar? Periyot numarasını. Periyoduna bakalım. O zaman en büyük baş kuantum sayısı 2 mi? O zaman bu ikinci periyot elementi midir arkadaşlar? Evet. Hocam ben bunun grubunu da bulabilirim. Evet, değerlik elektron sayısını bularak grubu bulabiliriz. P ile bitiyorsa en yakın S'teki ile toplanacak. 5 artı 2'den arkadaşlar 7. P orbitale bittiğine göre 7A grubu elementidir. Bu durumda değerlik elektron sayısı 7'dir. Doğrudur arkadaşlar. Toprak metalidir demiş. Şimdi benim periyodik cetvelde diğer videolarımda da yine anlatacağım arkadaşlar ama burada soruda geçmişken biraz bilgi verelim. 1A grubunun özel ismi arkadaşlar alkali metallerdir. 2A grubunun özel adı toprak alkali metalleridir. 3A grubunun özel adı ise toprak metalleridir. Peki hocam 7A falan da vardı. Evet arkadaşlar, 7A grubu halojenlerdi ya da diğer adıyla kalkojenlerdir. 8A grubu soy gazlardır. Diğer adıyla asal gazlardır. Burada 4A, 5A ve 6A grubu içinde özel isimler vardır arkadaşlar. 6A grubu için kalkojenler, 5A grubu için azot grubu, 4A grubu için de karbon grubu gibi ifadeler kullanılabilir. Bu durumda benim elementim 7A grubunda olduğu için ona özel grup ismi halojenlerdir. Toprak metal ifadesi yanlış olmuş oldu. Cevabımız ne oldu arkadaşlar sorunun? 1 ve 2 doğru olduğu için cevap Denizli şıkkı olmuş oldu. Evet, 6. soruyu bitirdik. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik. X elementinin bize atom numarası verilmiş. 3 elektron alarak iyon haline dönüşüyormuş buna göre. Şimdi X elementinin öncelikle bir nötr haldeki elektron dizilimini yapalım arkadaşlar. X elementinin nötr haldeki elektron dizilimi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3 müdür arkadaşlar? 10, 12, 15. Peki elektron alması, yani bu elektron diziliminde son katmana elektron eklemekle aynı şeydir arkadaşlar. Şimdi X 15 eksi 3 yüklü halini yazacak olursak bu durumda 3 tane elektron alarak ne olacak? Elektron sayımız 18 olmuş olacak. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3 tane elektron olsa ne olur arkadaşlar? 3p6 olur. O zaman hem nötr haldeki hem de iyon halindeki elektron dizilimini yazmış olduk. Şimdi sorunun öncülerine geçebiliriz. Ve bize sorduğu şey de doğrudur. Altını çizdik. X'in kimyasal özelliği değişir. Şimdi Arkadaşlar bir element elektron aldığında ya da verdiğinde elektron sayısı değiştiğinde kimyasal özelliği değişir. Neden hocam? Çünkü bakın arkadaşlar grup ve periyodu değişiyor. Yani bulunduğu gruba göre özelliği değişiyor. Burada X elementi 3. periyot kaç A grubunda arkadaşlar? 3 artı 2'den 5A grubunda. Peki alttaki örnekte yine 3. periyot, tamam periyot aynı ama arkadaşlar ne oldu bu sefer? 8A grubunda bulundu. 5A grubunda bulunan elementlerle 8A grubunda bulunan elementlerin özellikleri, kimyasal özellikleri, bağ katılma olayları birbirinden, istekleri birbirinden farklıdır. O zaman biz bir element elektron aldığında ya da elektron sayısı değiştiğinde kimyasal özelliği grup numarası değiştiği için değişiyor diyebiliriz. O zaman birinci öncül doğru. Tam dolu orbital sayısı artar. Orbital şemasını çizelim arkadaşlar. S'in 1s2, P için 3 tane, 6 tane elektron yerleştirdim. S için 2 tane, P için yan yana 3. 3 tane elektron yerleştireceğim ama Hund kuralı aklımıza gelsin. Hepsi yarı dolu olacaktı. Otobüs koltukları gibi düşünün. O zaman 3 tane yarı dolu orbitali var. Geldim alttaki örneğe. S orbitali, S orbitali, P tam dolu. Tam dolu arkadaşlar. 6 tane elektron S için tam dolu. P için bu sefer 3 tane elektron ama hepsi ne olacak? Tam dolu. Bunun tam dolu orbital sayısını hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tam dolu orbitali vardır. Peki 3 tane de yarı dolu orbitali vardır. Peki alttaki örnek için hocam 2, 4, 6, 7, 8. Toplamda ne oldu? 9 tam dolu orbital sayısı oldu. Orbital şemasının çiziminde 6 idi. Ne oldu? 9'a yükseldi. Bu durumda tam dolu orbital sayısı ne oldu arkadaşlar? Arttı. Elektron sayısı artar mı? Evet hocam. Zaten 3 tane elektron almış. Normalde bunun elektron sayısı nötrken 15'tir. Bunun iyon haline geldiği için ve formülümüz neydi? Hemen hatırlayalım. İyon yükü. Proton sayısı eksi elektron sayısıydı arkadaşlar. İyon yükü eksi 3. Proton sayısı 15. Elektron sayısını mı bana soruyor? Elektron sayısını çektik arkadaşlar. Bu tarafa aldık. Eksi 3'ü diğer tarafa. 15 artı 3'ten ne yaptı? Elektron sayımız da 18 etti. Bu durumda bunun elektron sayısı da 18 mi? 15'ten 18'e çıktığı için elektron sayımız da artar. Bu durumda tüm öncüller doğru olmuş oldu arkadaşlar. Evet, diğer sorumuzla devam ediyoruz. 8. sorudayız. Temel haldeki elektron dizilimi verilen bir elementle ilgili. Herhangi bir elementin elektron dizilimi ile ilgili bir soru arkadaşlar. Her zaman doğrudur diyor. Şimdi her zaman ifadesi önemli. Mesela ben X elementinin atom numarasına ne diyeyim arkadaşlar?
Kromdan bahsedelim mi? 24 istisnaydı, hatırlayalım hem. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d5 mi diyordum arkadaşlar? Evet. Çünkü neden? Küresel simetri özellik göstermek istiyordu. 10, 12, 18. Evet, doğru yerleştirdik. 19 ve 24. Şimdi sorunun öncüllerini buna göre cevaplayabiliriz. Son orbitalin baş kuantum sayısı periyodu verir. Şimdi bu örneği inceleyecek olursak. Son orbital 3D5 mi arkadaşlar? Bunun baş kuantum sayısı n eşittir 3 müdür? Evet. Peki bu elektron dizilimi bu atomun periyot numarasını verir? Hayır arkadaşlar. Bu atomun periyot numarası en büyük baş kuantum sayısı olan 4'tür. Bu 4. periyot elementidir. O zaman herhangi bir temel haldeki elektron diziliminde her zaman için baş kuantum sayısı periyot numarasını vermiyormuş arkadaşlar. Son orbitalin elektron sayısı grup numarasını verir demiş. Şimdi grup numarasını hesaplayalım. Yani değerlik elektron sayısını. D orbitaliyle bitiyorsa en yakın S'tekiyle toplayacağız. 5 artı 1'den bu 6D grubunda bulunan bir elementtir. Son orbitalin elektron sayısı grup numarasını verir mi her zaman için? Hayır arkadaşlar, bunu da vermez. Bu ikinci öncülün doğru olabilmesi için son orbitalin neyle bitmesi lazım? S orbitaliyle bitmesi lazım. Çünkü S orbitalinin değerlik elektron sayısı neyse grup numarası aynıydı. Ve sonda bitiyorsa şöyle kapatalım, düşünelim. 3s2 ile bitsin. O zaman bunun değerlik elektron sayısı 2'dir. Grup numarası da 2A'dır. O zaman son orbital elektron sayısı grup numarasını verir. Ama D ve P ile bitiyorsa bu durum kesinlikle söz konusu değildir ve her zaman doğru değildir arkadaşlar. Üçüncü öncüle geldik. Bütün orbitallerdeki toplam elektron sayısı atom numarasını verir. Atom numarası için ne yapıyordum? Bakın üstteki elektron sayılarını tek tek topluyordum. 24 ediyor mu? Evet ediyor. O zaman bütün orbitaldeki elektron sayıları hangi tür atom olursa olsun bir tane daha örnek yapalım. Y diyelim, 11 diyelim. Ne yapacağız? 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 midir arkadaşlar? Ne oldu? Toplam elektron sayısını bulurken üstteki elektronları topladım. O da bana atom numarasını verdi. O zaman üçüncü öncül her zaman doğrudur arkadaşlar. Cevabımız yalnız 3. Geldik 9. soru. Arkadaşlar diamanyetik ve paramanyetik kavramı ile alakalı bir soru. ÖSYM bu kavramları seviyor. Muhakkak bilelim, sorularda karşımıza gelebilir. Eşleşmemiş elektronu bulunmayan tanecikler diamanyetiktir. Yani eşleşmemiş elektronu olmayacak. Ne demek hocam? Yani tam dolu olacak arkadaşlar.
Buna göre klor atomu 17 olan klor elementine ait klor eksi iyonu için. Şimdi klor 17 için yazalım arkadaşlar. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5 midir? 10, 12, 15. Evet. Ama bize neyi sormuş? Klor eksi 1 için. Onu da şöyle alta yazacağım. Eksi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Bir tane elektron aldığı için son katmana bir elektron eklenecek arkadaşlar. 3p6 ile bitecek. Bu durumda. Şimdi Lewis yapısı. Hocam Lewis yapısı neydi? Arkadaşlar Lewis yapısı atomların değerlik elektron sayılarını atom sembolü etrafında noktalarla gösterilmiş şemadır. Şimdi klor eksi için konuşacak olursak bunun değerlik elektron sayısı P orbitaliyle bittiği için en yakın S'teki elektron sayısı artı 6 artı 2'den 8 elektron bulur. O zaman ben klorun Lewis nokta yapısını göstermem gerekirse ve Lewis nokta yapısında öncelikle mantık karşılıklı olarak 4 tane noktanın yerleştirilmesi ve diğer noktalarını da yana yerleştirecek şekilde 8 tane elektron olduğu için grup numarası bunu verdiği için bu şekilde yerleştirdik ve üzerine ne koyduk? Eksi işareti. Çünkü biz klor eksi anyonunu yerleştirdik. Eğer klor elementi için sormuş olsaydı bu sefer onun grup numarası neydi arkadaşlar? 7A. Yani değerlik elektron sayısı aslında arkadaşlar Lewis nokta yapısında atom etrafında değerlik elektron sayıları yerleştirir. O zaman 7 tane elektronu yerleştireceğim. Bir tanesi de boşta kalmış olacaktı. Burada tek elektron var. O zaman Lewis yapısı böyle midir? Peki diamanyetik midir arkadaşlar? Eşleşmemiş elektronu bulunmayan. Yani son orbitalinde bakalım P orbital için çizelim. Klor için toplam 6 tane elektron. Hepsi tam dolu mu arkadaşlar? Eşleşmemiş elektronu yok. Şu sembolde baktığımızda evet diamanyetik yapıya sahiptir. Birinci ve dördüncü elektronları S. Birinci ve dördüncü bakalım. Birinci elektron burada, dördüncü elektron da burada. Evet, S orbitalinde mi? Evet. Yedinci ve 13. elementleri bakın 7. 4 tanesi burada. 5, 6, 7 de burada. 10, 12, 13. de burada mı arkadaşlar? Yani şunu soruyor. Klor 17'yi dağıttığında sen elektronları tek tek bu orbital şemasına yerleştiriyordun ya. 7. ve 13. elektronlar da hangi orbitale düşüyor diye soruyor. Evet, 7. ve 13. elektronlar P orbitalinde, 1. ve 4. elektronlar da S orbitalinde yer alır arkadaşlar. O zaman bu da doğru. Orbital şemasını sormuş bize. Orbital şeması hemen şöyle yapalım tekrardan. Kloru ben şöyle alayım. Orada çünkü tekrar gösteremeyeceğim.
Dar alan oldu arkadaşlar. Şöyle geniş yere yazdık. S için bir tane, P için 3 tane yan yana. Evet, S için bir tane, P için yine 3 tane tam dolu. Evet, orbital şeması da bu şekilde midir arkadaşlar? O zaman cevabımız hepsi doğrudur. 1, 2, 3 ve 4. öncüllerin hepsi doğrudur arkadaşlar. Evet, soru çözümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuz da sona erdi. Evet, videoların size bildirim şeklinde gelmesini istiyorsanız ve takipte kimya çalışırken eksiklerinizi net bir şekilde tamamlamak istiyorsanız arkadaşlar Kimya Okulu kanalına abone olmanızı sizden rica ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.